Merhaba canlarım benim. Falcı Bacı kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Kova burcunu çekeceğiz. Bakalım Eylül ayında Kova burcunu neler bekliyormuş. Canlarım şöyle bir genelleme, tabağı açmadan, fincanı açmadan bir bakmak istiyorum. Kova burcunun böyle içine attığı sıkıntılar var. O kadar dağ gibi yapmış ki size aslında müjdeli bir haber gelecek ve siz o haberi kabul etmiyorsunuz bir türlü. Öyle bir duvarlar örmüşsünüz ki çevrenizde. Bu haber size bir türlü ulaşamıyor. Ve üstünde güzel bir kısmet var bu haberin. Size bir kısmet haberi gelecek. Ve şöyle bir bakıyorum da kalbiniz çok kırılmış. Eylül ayında biraz daha kalp kırıklıkları yaşayacaksınız. Burada bir anahtar çıkmış. Aslında kalbinizin anahtarı var. Bu anahtarı önemli olan hani karşınızdaki insanın görebilmesi. Küçük bir muradınız olmuş. Bu muradınız Eylül ayında kalp kırıklığınız geçtikten sonra olacak. Sürekli kalpler çıkmış ve N harfi çıkmış. İsminin içinde N harfi olan kova burçları. Evet, hani böyle kalp kırıklıkları çok yaşamışsınız ama sizin böyle çevrenizde sizi baş tacı yapacak, böyle hani sizi çok yükseklere çıkartacak bir insan var. O insanı fark edemiyorsunuz. Evet, fincanı açalım. Bakalım fincanda neler var. Şöyle göstermek istiyorum fincanımın içini. Evet, sıkıntılarınızı bir tarafa atmışsınız. Çok az bir sıkıntınız kalmış. Ayrılan kova burçları, bir böyle karşılaşma yaşayacaksınız ve bu karşılaşma biraz tartışmalı geçecek. Eski geçmişten gelen bir insanla böyle bir karşılaşma yaşayacaksınız. Çok şey biriktirmişsiniz. Ve bu kişiyi bir kişiyle görmüşsünüz. Bu kişiden dolayı sizin ilişkiniz bitmiş. Karşıdaki insan çok fazla böyle dedikodu yapıyor. Böyle hani çok laf var. O kadar çok laf çıkmış ki burada. Aslında sizin ortanız temiz. Sizin görüşmeniz biraz daha sağlıklı olması için biraz daha çevredeki insanlara kendinizi kapatmanız gerekiyor. Ve bu insan size kucağında bir hediye ile gelecek. Siz bu insanı çok temiz görüyorsunuz. Ama burada biraz karmaşık çıkmış arka tarafı. Siz bu insanı eğer hayatınıza almazsanız parmakla gösterilecek bir duruma geleceksiniz. O kadar yükseleceksiniz canlarım.
Evli olan kova burçları böyle bir dırdır yapan çevrenizde çok fazla bir insan var. Böyle herkese ortalığı karıştırıyor ve bu yılan olarak çıkmış, ağzını açmış böyle sizin kısmetlerinizi yiyor. Bu insan, sizin fark edeceksiniz bu insanı. Ve evet, Kova burcu demiştim fincanı açmadan önce. N harfi isminde N harfi olan kova burçları. Dikkat edin, bu insan sizin çevrenizde. Sıkıntılarınız böyle bir sanki bir borca girmişsiniz ve bu borçtan çıkmak istiyorsunuz. Çok çabalamışsınız. Biraz daha zaman alacak. Eylül ayının sonlarına doğru bir ferahlama yaşayacaksınız. Küçük de olsa bir yola gidip geleceksiniz ve sizi çok seven bir insan size maddi manevi destek çıkacak. Ve tekrar böyle bir şey çıkmış, bir yol gözüküyor size. Bu yol çok belli belirsiz çıkmış. Düşüncenizde bir yola daha gitmek var ama bu yola siz gitsem mi gitmesem mi arafta kalmışsınız. Gitmediğiniz iyi olmuş çünkü sıkıntılı çıkmış bu yol canlarım. Evet. Ve tabağa geçmek istiyorum. Bir dilek tutun. Şöyle. Dileğiniz biraz sıkıntılı ama olacak. Şöyle bir tabağımı göstermek istiyorum size. Şurada tabağı akıtır akıtmaz çok güzel bir kuş gördüm. Ağzında kalp tutuyor. Bu kuş size müjdeli haberler getirecek. Kalbinizle alakalı. Bekar olan kova burçları, eğer hani gönlünüzde birisi yoksa o güzel kalbinize girecek bir insan var. Ve bu insan çok güçlü bir karaktere sahip. Bu insanla siz çok temiz, ferah bir an yaşayacaksınız. Kısmetler böyle size gelecek teker teker. Ve böyle bekar olan kova burcu erkeği, isminde Y harfi olan güzel bir kızla tanışabilirsiniz. Bu bayan kalçası hafif büyük ve saçlarını geriden topluyor. Biraz sık saçları var bu kişinin. İsminde veya soy isminde Y harfi var. Evet. Böyle hani o kişiyle buluşmanıza sizin bir bayan arkadaşınız vesile olabilir. Siz o bayanı görmüşsünüz ve tanışmak istediğinizi söylemişsiniz.
Canlarım kova burçları, Eylül ayında dikkat etmeniz gereken bir kişi var. Hanenin içinde çıkmış. Böyle sizin elinizi tutmuş, siz dua ediyorsunuz ama bu insan sizinle çok fazla uğraşıyor. Bu bir bayan. Böyle nasıl desem, burnu hafif sivri bir bayan bu. Elinde bir bıçak var. Bu bıçağı size saplamaya çalışıyor. Sizin elinizi kolunuzu bağlamış bu insan ya. Bu insan hafif kilolu bir kişi, bir bayan. Saçları hafif uzun. Ve bu kişinin bir bebeği var. Yani veya bir çocuğu var. Böyle söyleyeyim. Bu kadına dikkat edin çünkü tam hane ortasında çıkmış. Evli olan kova burçları özellikle bay bayan fark etmiyor. Evli olanlar bu bayana dikkat edin. Ve aslında siz bu insandan kurtulmak isteyeceksiniz. Bu insan herkese avucunun içine almaya çalışıyor. Ve hani siz bu insanın farkındasınız. Sadece Allah'a dua ediyorsunuz. Ve inşallah dualarınız kabul olacak. Hani daha çok Allah'a sığının. Çünkü bu insan o kadar gaddar bir insan çıkmış. Size aslında bu kötü şeyi söylemek istemezdim ama beni de rahatsız etti. Eylül ayında biraz daha dikkatli olun kova burçları. Evet canlarım benim. Falcı Bacı kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.